Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bölme ve bölünebilmede devam ediyoruz. Sıra geldi on beş kırk beş gibi kurallara. Bu beşinci video, bir videomuz daha kaldı. Bölünebilmeyi bitireceğiz. E, ileride asal sayılar e, faktöriyel, daha sonra okek obek diye devam eden bir e, serimiz var. Şu an itibariyle bölünebilme kurallarından şu altı gibi sayıları çalışacağız. Hatırlayın iki, üç, dört, beşi çalışmıştık. E, beşe kadar kurallar vardı ama altının kendine ait kuralı yoktur. Biz o yüzden bunun yerine sekiz, on, on bir gibi e, kuralları anlatmıştık. altı ile e, kural olmadığı için altı ile çalışırken ikiye üçe ayırıyorsunuz. Yani altı iki ile üçün çarpımıdır. O halde ikiye bölünen üçe bölünen altıya bölünür. Peşindeki sayı, peşindeki sayı on ikidir. yedi değildir. yedinin kuralı aslında var. Var ama biz o kuralı dikkate almıyoruz. E, ÖSYM dikkate almıyor çünkü. E, karışık da bir kural. Yani öyle e, kültür olsun diye de almaya değmiyor. Unutulur zaten. sekizin dokuzun onun kuralı var. on birinde var. on iki kalıyor geriye. O zaman altıdan sonra sıra on ikiye gelir. on ikinin kuralı da üç ile dörttür. üçe bölünen dörde bölünen on ikiye bölünür diye yorumlanır. Şimdi on ikiyi üç çarpı dört diye çarpanlarına ayırdık. altıyı iki çarpı üç diye çarpanlarına ayırdık. Kafamıza göre ayırabiliyor muyuz? Hayır. Mesela on ikiyi iki çarpı altı yapamazsınız. Burada önemli olan aralarında asal olmasına dikkat edeceksiniz. Bir de hani ayırdığınız sayının da kendi kuralı olmalı. Mesela on ikiyi iki çarpı altı dedin. altıya bir daha iki çarpı üç demek zorunda kalıyorsun. Yani bir zorlama oluyor ama yine o zorlasanız da olmaz. Onu da söyleyeyim. Yani e, zorlama da tam olarak ifade etmiyor durumu. on ikiden sonra on üç, on dördü pek kale almıyorlar. E, ondan sonraki durağımız on beş. on beş işte üç kere beş. Zaten onun çok da alternatif çarpması yok. Kafa karıştırmıyor. E, yirmi, <clears throat> e, dört ile beş. dörde bölünen beşe bölünen yirmiye bölünür. otuz. Aslında otuzu üçe on diyoruz biz ama hani diyebilirsin ki hocam niye üç iki beş değil? Yani iki üç beş değil. Aslında doğru. Bu da olur. Ee, sadece üç kurala gitmiş olursun. E biz burada iki kurala bitirmiş oluyoruz. Farkı bu. Daha ekonomik. Yoksa iki üç beş doğrudur. Ha, beş altı niye demiyoruz? E, altının için kendi kuralı yok. Yani yoksa beş altı da aralarında asal hem gayet de güzel. Ama e, altıyı bir daha iki üç yapmak zorundasın. Sonuçta altı ile çalışma diye bir şey yok. E, o yüzden otuzda yani e, şefin tavsiyesi diyelim e, üç ile ondur. otuz altı ile bölme kuralında e, dört ve dokuz aralarında asal uzatmıyoruz. kırk beşte de e, dört ve beş. Aslında sizin şu anda karşınıza sıklıkla kullanılan sayıları gündeme getirmeye çalıştım. Elbette ki e, bunların dışına taşacaklar da vardır. Ama yani e, buradan ana mantığı da çıkarmış oluyorsunuz. Yani bu sayfaya bakan öğrenci yarın bir gün kendi de bir sayıyla baş başa kaldığında ha ben bunu da şöyle ayırabilirim e, yargısına varabilir. Birinci soru diyelim ve başlayalım artık. on beşte tam bölünmek. E, on beşin kuralı yok. E, kuralı olmadığı için on beşi üçe beş diye parçalıyorsunuz. Yani on beşe bölünen hem üçe bölünür hem beşe bölünür. Tabii biz bölünen demek, tam bölünen demek ile sıfır kalanını anlayacağız.
Kaldı sıfırımız, güzel. Şimdi o zaman üç ile beş ile beraber çalıştığınızda önce beşi tercih ederiz. üç daha e, zorlayıcıdır. O yüzden sayının birler basamağı sıfır ya da beş olmalıdır. üçten kalanın sıfır olsun, yani üçe tam bölünsün. O zaman rakam toplanınca dört, üç, yedi, iki daha dokuz. Ee, ve bunu devam ettirirseniz iki, beş, sekiz. Hani üçer üçer yürüyorduk. Bu tarafta da dört, üç, yedi, beş, on iki. üçün katı. Demek ki üçün katı olan herhangi bir sayı üç, sıfır, üç, altı, dokuz olur. Ee, A sayısı üç tane bu tarafta, üç, dört tane o tarafta, toplamda yedi tane değer alabileceğini, A sayısının yedi değer alabileceğini görmüş olduk. Kapattık bu soruyu, açtık yeni soruyu. İşte size yeni nesil soru. Hani hep arıyorsunuz ya, yeni nesil olsun, yeni nesil olsun. Yani şuna dikkat edin, yani yeni nesil sorusu çözmek gereklidir ama konuyu öğrenmek yeni nesil soruyla da olmaz çok fazla. Hani bilgi birikimin vardır, arka e, alt yapın iyidir, arka planın sağlamdır. E, o zaman tabii ki e, tamamen sınava dönük sorularla çalışayım isteyebilirsin. E, ancak ki bir ÖSYM'de kimseye bu soruları soracağını söz vermedi. Onu da söyleyeyim, yani zaman zaman maziye dönebiliyor. Ve bu sene bunun örneklerini gördük. Hani e, yeni nesil soru çözmek güzeldir ama hani önceki soru gibi işin mantığını anlayacağınız sorulara da ihtiyacınız var. Unutmayın. Yani e, iki tarafı da boşlamamalısınız. Ama tabii ki yeni nesil soru çözmeden de sınava girmek olmaz. Mutlaka çözmelisiniz. O başka. Ama yani yeni nesil diye kudurmayın. Onun için söylüyorum. Peki kudurmadan devam edersek kırk beş teneke reçel alan bir tüccar faturayı incelerken faturada birler ve yüzler basamağı silinmiş olarak toplam tutarı bir nokta beş nokta olduğunu görür. Reçel birim fiyatı çift sayı olduğuna göre birim fiyatın rakamları toplamı kaçtır? Probleme dökülmüş bir bölünebilme sorusu var karşımda. kırk beş teneke reçel birim fiyatla çarpılarak bir nokta beş nokta gibi dört basamaklı sayı bulunmuş. Bunun matematiğe dökümü şudur. kırk beş çarpı, şimdi fiyat çift sayı olduğu için ben bu fiyatı Ç ile göstereceğim. Hani çift sayıyı çağrıştırsın diye. Harf verirken genelde bu tip şeyleri tercih ederiz. Yani e, daha sonra işlem içinde kaybolmayalım içindir bu. E, o zaman e, bu çarpım budur. Ne anlarız buradan? E, bir nokta beş nokta sayısı kırk beşin katıdır. E, kırk beşte bölünebilme kuralı yoktur. Hemen oradan çevir kazı yanmasın. kırk beş demek beş ve dokuz demektir. Demek ki kırk beşe tam bölünen beşe tam bölünür, dokuza tam bölünür. Yani sıfır kalanlarını verir. O halde beş ile başlıyoruz yine. dokuzu bekletiyoruz. Sonu ya sıfırdır ya da beştir. Durun, bu nikah kıyılamaz. Niye? Çünkü biz e, birim fiyatı çift dediğimiz için çift sayıyla kırk beşin çarpımı elbette çift sayı yapacaktır. Bizim sayımız çift sayı olacaksa tabii ki bu olmaz. Sadece sıfır tarafına gideriz. E, güzel, seçenek azaldı. İyi bir şey. dokuza tam bölünsün. beş bir daha altının yanına üç yakışır, eder dokuz. E, dolayısıyla e, aslında sayımızı bulduk. bin üç yüz elli.
Birim fiyatın rakam toplamı. E, birim fiyat üstteki denklemden gelecek. Yani aynı denklemi bir daha temize geçersek, tabii üçe sıfırı yerine yazarak artık burada kırk beşleri sadeleştirip Ç'yi yani birim fiyat dediğimiz harfi otuz buluruz. E, ısrarla rakam toplamı var. O zaman üç ile sıfır e, cevap üç olur. Rakam toplamı sormaktaki marifet şudur. E, şıktan gitmek isteyen öğrenciye çalım, takılmış bir çelmedir. Hani biz o yüzden hep deriz ki ey öğrenci, şıktan gitmek marifettir ama bu en son çaredir. Yani normal çalışmalarınızda e, test çözerken falan, soru bankası çözerken şıktan gitmeye e, yeltenmeyin, çakallığa gitmeyin. Adam gibi çözmeye çalışın. Ama deneme sınavındaysanız ve gerçek sınavdaysanız tabii ki o zaman şıktan gitmeye soru fırsat veriyorsa, ki her zaman böyle olmaz, çoğu zaman fırsat verir. O zaman şıktan gidin. Yani e, şıktan gitmek e, akıllıca bir harekettir. Ama şıktan gitmeye hep güvenmeyin. Bütün gücünüzü orada e, tutmayın. E, alternatif yolunuz olsun. Soruyu çözmesini becerebilin. Bunlar önemli. Yeri gelmişken demiş olalım. Çünkü bazı öğrenciler e, bazı kuralları abartıyor. Bir şey öğrenince hep oradan gidiyor. Şıktan git diyorsun, vur diyorsun, öldürüyor. Olmaz öyle tabii ki. Örnek soru üç. dört x yedi y sayısı, arada boğazımı suluyorum kurumasın daha rahat konuşayım diye. on beşte bölünüyor, iki kalanı veriyor. Ha, şimdi aslında bizi ilgilendiren bu on beş kırk beş gibi sayılardaki tehlikeli şey bu kalan meselesidir. Yoksa az önceki soru gördüğünüz gibi kolaydı. Yani on beş, üçe beş, üçe böl, beşe böl oldu bitti maşallah. İyi olur inşallah ama ama e, kalan devreye girdiği zaman, ki hele de dördüncü soru az sonra gelecek. Orada biraz daha ağır siklet bir sorumuz var. E, kalan bazen çizmeyi açtığı zaman işte bunlar tehlikeli sorulardır. Şimdi biraz ısınma gibi düşünün. Yani önce düz bölümlerini verdim. Önceki soruda yumuşak bir kalan koydum bu soruya. Şimdi daha sert soru gelecek ama önce bunu halledelim. on beşe üçe beş alacağız. Kendi kuralı yok. üçten beşten geçinecek. E, on beşten iki kalıyorsa üçten iki kalır, beşten de iki kalır. Sorun yok. Bununla ilgili şu an açıklama vermeye gerek duymuyorum. Aynen sıfır kalmasıyla bu özdeş gider. Sakıncayı nasıl az sonra anlatacağım. beşten başlıyoruz. Sonu iki ile bir yedi ile bitmeli. iki kalması için. Ee, üçten iki kalanı olması için kalan silme öğretmiştim ben üç ve dokuzu anlatırken. Yani buradan ikiyi silelim. iki kaldı. Ee, yani iki alalım. Yani iki x yedi iki sayısı üçün tam katıdır şu anda. Ha, bu ikiyi niye silmedin hocam? Şimdi böyle bir iki her zaman elimde imkan olmuyor diye e, ben bu kolayına kaçmadım. Daha zor yerden yaptım. Öbür taraftaki sayıda tabii ki ikisini silersek şu an üçün katı olacak. Şu an elimizde üçün katı olan iki tane sayı var. dört basamaklı. Başlayalım. yedi, iki, dokuz geç. ikiye bir lazım. bir, dört, yedi. üçe üçe yuvarlama hakkımı kullandım. X'in alacağı bütün değerleri gördüm. Yan tarafta yedi, iki, dokuz, yedi, iki daha dokuz, iki, beş, sekiz. Şimdi en büyük nedir diyor? iki ve yedinin toplamı dokuz. Burada en büyük böyle olur ama bu tarafta ise sekiz, yedi, on beş, on beş, dokuzu bastırır. Ve biz de en çoğu tercih edince on beşi alırız tabii ki. Peki bu soru hazırlıkta. Hadi bakalım şimdi ana menüye geçelim. Önden ara sıcağı aldık.
kırk beş ile bölünen kalan on sekiz. İşte tehlikeli yere geldik. Bu soru, soru demeyeyim de bu soru böyle çıkmayacak muhtemelen, size biraz daha dalavereli bir şekilde gelir ama burada anlatacağım mantık adamı yirmi bine kadar çekebilen bir mantıktır. Tabii tek başına çekemez. Öteki soruları da öğreneceksiniz. Bunun gibi detaylı soruları. Ama yani e, yirmi bine hedefleyen adamın bu detaylardan haberi olmamış, olması lazım. Tersten konuşursak. Öyle e, eli boş, e, kuru sıkı yirmi bine gireceğim de olmaz bu iş. kırk beş beşe dokuzdur. Buraya kadar zaten bunu anlamıştık. Burada sorun yok. Burada tehlikeli olan şey şu. kırk beşten on sekiz kalıyor dediğinde beş ve dokuzdan da on sekiz kalıyor diyemezsin. E niye? Şimdi örneklemeye çalışayım. kırk beşten on sekiz kalanını veren bir canlandırma yapalım. altmış üç. Bu sayı e, kırk beşten on sekiz kalanını verir hakikaten. Bu altmış üç sayısını şimdi biz beşe böldüğümüzde on sekiz kalanını verir diye iddia edersek eğer bölme bitmemiş olur. Bölme bitmedi. Yani bir sayıdan beşe bölünce on sekiz kalamaz. Kalan bölen ilişkisine ters bu. Bu bölme devam etmek zorundadır. Devam edince de bu kalanın üç olduğunu görürsünüz. Zaten en başta da üçü görebilirdik. Sadece ben on sekizde duramayacağımızı vurgulamaya çalışıyorum. E, dolayısıyla altmış üçü dokuza böldüğünüz zaman da e, on sekiz kalmaz. dokuzun katıdır, sıfır kalır. Ha işte e, bu yani kırk beş gibi bir sayıyı beş ve dokuza parçalamak isteyen öğrenci demek ki kural olarak şunu bilecek. Bu yanında yazdığım destanı her seferinde yapmanıza gerek yok da. Yani şurada özetliyorum. kırk beş beşe dokuz dedikten sonra on sekizi buraya aktarmadan on sekizi beşe bölerek üçü, dokuza bölerek sıfırı bularak şu kalanları yenileyerek, güncelleyerek, güncellenmiş kalanlarla çalışacaksınız. İşte burası önemli. En tehlikeli kısım budur zaten. Hani insanların e, bölünme kurallarını çat pat hatırlayıp e, burayı unuttuğunu görüyoruz. beşte üç kalanını sağlayacak şekilde iki ayar yapalım. Bir basamağı sekiz olur, üç olur. E, bir iki tarafta dokuzun katını atalım. sekiz, üç, on bir, iki, on beş, üç daha on, beş daha on sekiz. Bir dakika, sekiz, iki, on, üç daha on üç, beş daha on sekiz. Tamam. Bir an acaba yanlışlık var mı dedim. Ben işlem hatası yapmışım. dokuz, dokuzun katıdır. sekiz, iki, on, on sekiz. E buraya üçün katı yapıyor. Her türlü. Şey, dokuzun katı yapıyor. Yapıyorsa e, dokuzun katı olmak için sıfır, dokuz, ikisi de olur. A kaç farklı değer alır? E, iki, bir daha toplam üç farklı değer alır diyoruz buna. Bu soruda dediğim gibi önemli olan şuradaki manzaradır. Şu dağıtmayı öğrendiğinizde bence çok şey öğrenmiş oldunuz. Yani bu konuyla ilgili en önemli detay öğrenmiş oldunuz. Şimdi madem düz çalışabiliyorsunuz, yani buraya kadar öğrendiğinizi varsayalım. Şimdi geri geri sarmayı çalışalım. Yani bir saniye yirmi birden kalanını vermek yerine e, yirmi birden kalanını kaçtır diye sorsa.
Şimdi yirmi biri hatırlayın, biz böyle bir kural görmedik. yirmi birin kendine ait kuralı yok. Ne olacak arkadaşım? yirmi bir üç çarpı yedi midir? Evet. Böyle ayrılabilir mi? Evet. üçün kuralı var. yedinin yok. Şimdi yedinin kuralının olmasına gerek de yok. Adam zaten kabak gibi yedi ile bölünenin direkt kalanını bizzat vermiş. yediden kalan beştir. Bunun için kural yapmana gerek yok. Burada zaten fark ettiyseniz elimizde bir sayı da yok. Yani A sayısı diye bir meçhul var burada. E, o zaman e, zaten şunu da hemen vurgulayayım. E, yedi ile ilgili kural karşınıza bunun gibi çıkar. Yani üç gibi, dokuz gibi, beş gibi yediye ait bir kuralı e, kullanmayız. Bak kural yoktur diyemiyorum. yedinin bir kuralı vardır da hani ÖSYM bu kurala yeltenmez. ÖSYM yedi ise daha çok böyle değişik şekillerle bunun gibi sorularla getirir. O yüzden yedi kuralı ezberlemeye gerek yok. Ama yedi kuralı buradaki gibi çıkar. Rakam toplamı kırk üç vermesinin hikmeti nedir? Şimdi A sayısının kendisini bilmiyoruz. Ama biz onu üçe bölerken zaten derdimiz onun rakamları toplamı olacaktı. Bu hazır pişirilmiş, verilmiş. Tamam, A'mız pişmiş. Aç ağzını düşün. Buradaki kırk üçün üçe bölümünden kalan dördü sil, şey pardon üçü sil, dörtten de bir kalır. E bir. Demek ki yirmi bir sayısının üç ve yediye ayrıldığındaki üçten ve yediden kalanları belli. Yani yirmi birin böleceği sayının üçten ve yediden kalanları belli. Acaba bu sayı ne ola ki yirmi bire bölündüğü, e, yani bu sayının yirmi birden kalanı ne ola ki pardon, yirmi birden kalanı ne ola ki bu şartlar sağlansın. Şimdi bir önceki soruyu hayal edin. Buraya yazdığımız, soru işareti yazdığımız sayı kalan her neyse şu üçe bölünce biri, yediye bölünce beşi vermeliydi. Bu kalan şu an nerede? Şıklarda. Ne arıyorum şimdi? Şıklarda bu şartı sağlayanı arıyorum. Yani şu şartları. üç ve yedinin şartlarını sağlayanı arıyorum. Buraya öyle bir sayı şıktan gelmeli ki bunu sağlamalı. <clears throat> O zaman deniyoruz. A şıkkına baktığımız zaman beş. üçe de üçten bir kalanı vermez. Geç. Ee, diğer B şıkkı da üçün tam katı. Biz bir kalanını istiyoruz. C şıkkı üçten bir kalanı verir ama yediden beş kalanı vermez. Onu da cızdım. D ve E bize kaldı. Şimdi D şıkkı üçten bir kalanı verir. on sekiz artı bir. kırk da otuz dokuz artı bir. Bak bunlar üçe göre uydu. yediden de on dört artı beş on dokuz. otuz beş artı dört. Şöyle, pardon otuz beş artı beş kırk. Aha bunlar yedi kuralına uydu. Hayda cevap çift, çift çıktı. Bir soruda iki cevap olmaz. Olursa o soru yanlıştır ve iptal edilir. Ben de soruma kıyıp iptal edemeyeceğime göre şimdi kendimi kurtarmam lazım. Ne yapayım ne yapayım? Bakın şimdi. Niye olduğunu biraz düşünün tabii. Ben lafı uzatıyorum bilerek. Ne, niye burada biri olur da biri olmaz? Cevaba geçiyorum. Şimdi bir an için hayal edin. yirmi bire bir sayıyı böldün. Kalan ne? kırk. Ayıp da bir şey. Yani kalan bölünen ilişkisi anlattık değil mi? El insaf. Yani yirmi bire böldüğüm bir sayıdan kırk gibi oha kalabilir mi? Kalamaz tabii ki. E, dolayısıyla burada cevabımız on dokuz olacak diyoruz ve e, devam ediyoruz.
Geldik farklı bir kalıba. kırk beşte bölümden kalan kaç? Aynı e, kalıp e, altıncı soru ile beşinci soru. kırk beşi önce beşe dokuz diye pay edeceğiz. beşten ve dokuzdan kalanları bulmaya çalışacağız. Ki beşten bulmak çok kolay. Hemen birle basamağa çat diye verdi. dokuz biraz eziyetli ama imkansız değil. E, sayının yedi bir yedi bir diye topladığınızda yediler birler birleştirilerek düşünülürse burada bir miktar sekiz elde edersiniz. Bir tane pırtlar. Bu yedi ile beraber şimdi burada kaç tane sekiz olduğunu söylüyorum. yirmi üç basamak var. Bir basamak şu. yirmi iki basamağı da iki iki birleştirdim. E demek ki on bir tane sekiz var. Bir de yedimiz var tabi, unutmayalım. seksen sekiz yedi bu sayının rakamları toplamı doksan beş. Yani dokuzdan kalanı beş. O zaman dokuzdan kalanı da belli. Ha şimdi soruya geldik. kırk beşten ne kalır? kırk beşten kalanı şıklardan avlayacaksınız. Acaba ne kalırsa e, buraya yakışır, buraya uyar. A'daki olmuyor. E niye? E çünkü beşten iki kalanı istiyorum. Bu e, çürük çıktı. E olmuyor. beşten iki kalanı vermez. Bursa, Ceyhan, Denizli beşten iki kalanı verir. beşi çıkarttık arada. dokuzdan kalanı beş. Yani rakam toplamı ya beş yapmalı ya da dokuza beş ekle on dört yapmalı gibi. yedi bir sekiz ne beş ne on dört olmadı. iki iki dört olmadı. üç iki beş evet oldu. O zaman B ile C gider. Denizli'de cevap olur gelir. Geldik yedinci soruya. Şok. Bölünebilme anlatıyor hoca. Bölme işlemi yaptı. Çok ayıp. Şimdi e, böyle ajan sorularımız da var. Bölüne, bölme kılığına girmiş ama aslında bölünebilmeye gönderme yapan soru bu. Şimdi önce bölmedeki bilgilere tabii gireceğiz soruya. Yani e, soru bir, yan, bir yandan da bölme işlemi aslında. Yani otuz altı ile K L nedir? Bölen kalan ilişkisi var. Nedir o bölen kalan ilişkisi? E, K L otuz altıdan küçüktür. Eşitlik hakkı bile yoktur. Ondan da büyüktür. Bu nereden çıktı? E, iki basamaklı bir sayı. Elbette ki en küçük iki basamaklı sayı ondur. E, aksi düşünülemez. K L on ile otuz altı arasında gider gelir. Bu gidiş gelişi başka kısıtlayan bir şey var mı? İşte burada bölünebilme devreye giriyor. A A A sıfır sayısı. Güzel sayı, evet. Güzel. üç tane A var. Şimdi rakamlarda A kaç olursa olsun üç A artı sıfır yani toplam rakam toplamı üç A eden bir sayının kesinlikle üçün katı olduğunu iddia edebilir miyim? Edebilirim. Sonu sıfırla bitiyorsa ona da bölünüyordur. İddiam, bu iddiam da doğru. üçe bölünüyorsa ona bölünüyorsa hatırlayın otuzu ne demiştik? üç ve on demiştik. Demek ki bu sayı otuzun katıdır. Net. Kesin. Peki şu otuz altı ile bir şeyi çarpacaksın da şuraya gelecek ya. E, o da doğal olarak otuz altının katı olacak. otuz altı ile bir şeyi çarpmak otuz altının katını elde etmek demektir. Şimdi otuzun katından otuz altının katından çıkması, yani otuz altının katı olan bir sayı otuzun katından çıkıyorsa K'ları aynı yazdım. Hani burada kat anlamında, yani birisi X birisi Y elbette ki, yani oraya takılmayın. Ben otuzun katı otuz altının da katıdır demeye getirdim bunu. Ee, orada hani bilerek yaptığım bir şey bu.
otuz ve otuz altı e, farklı iki sayı. Evet, orada sıkıntı yok ama şunu gör. otuzun da otuz altının da ortak bir böleni var. Nedir o? altı. Yani bu iki sayıyı çıkarttığınızda veya topladığınızda, ki toplamayla işim yok ama toplama çıkarma yaparak e, yürüdüğünüzde sonuç mutlaka hem bunu hem bunu bölen bir sayı, yani altının katı olan bir sayı olmalıdır. Yani buradan K L'nin altının katı olacağını elde ederim. Şimdi yürüyelim bakalım. altının katı ondan ötede on iki var, on sekiz var, yirmi dört var, hatta otuz bile var. otuz altıyı kesinlikle alamayız demiştik. O yok. Elde var dört tane sayı.